Aliya İzzet Begoviç'in tarihe kazınan sözleri. Merhumun vefat yıl dönümü nedeniyle on dokuz Ekim iki bin üç. Ey teslimiyet, senin adın İslam'dır. Kur'an edebiyat değil, hayattır. Dolayısıyla ona bir düşünce tarzı değil, bir yaşama tarzı olarak bakılmalıdır. Yeryüzünün öğretmeni olabilmek için gökyüzünün öğrencisi olmak lazım. Din ahlaktır. Onu hayata geçirmek ise terbiyedir. Savaşta büyük zulme uğradınız. Zalimleri affedip affetmemekte serbestsiniz. Ne yaparsanız yapın ama soykırımı unutmayın. Çünkü unutulan soykırım tekrarlanır. Bizi toprağa gömdüler. Fakat tohum olduğumuzu bilmiyorlardı. Ve her şey bittiğinde hatırlayacağımız şey düşmanlarımızın sözleri değil, dostlarımızın sessizliği olacaktır. Biz de zalimlerden olursak zulme karşı savaşmamızın bir anlamı kalmaz. Her şeye kadir olan Allah'a yemin ederim ki köle olmayacağız. Biz ölüyoruz ama onlar da kazanmıyorlar. Ben Avrupa'ya giderken kafam önümde eğik gitmiyorum. Çünkü çocuk, kadın ve ihtiyar öldürmedik. Çünkü hiçbir kutsal yere saldırmadık. Oysa onlar bunların tamamını yaptı. Hem de Batı'nın gözü önünde, Batı medeniyeti adına. Hiç kimse intikam peşinde koşmamalı. Sadece adaleti aramalıdır. Çünkü intikam sonu olmayan kötülüklerin de kapısını açar. Geçmişi unutmayın ama onunla da yaşamayın. Hakiki vatansever, vatanını diğerlerine üstün tutan değil, vatanının övgüye mazhar olması için hareket edendir. Din hurafeleri yok etmezse, hurafeler dini yok eder. Sanat için soyunana alkış tutanlar, Allah için giyinene neden zulmeder? Rahmet ve mağfiret dileklerimizle.